Geldi ve Yunus aldı. Ceza sahası. Osimhen direkten döndü. Ortayı yaptı Şalay, ceza sahası. Şalay vurdu, Berke çıkar. Üçüncü bölgeye Prince Ampem düzeltti, vurdu Muslera. Ortası kafa ve gol. Açısında. Köşede Şalay var. Onunla oynadı. Şalay. Yunus ceza sahası vurdu. Sert vurdu, direkten döndü. Tercih etti ön direkte Osimhen kafayı vurdu. Şimdi Torreira düzeltti, vurdu, attı golü. 0 önde. Eyüpspor, Caner'in ortası sert. Ön direkte bir dokunuş. Kaleyi gördü. Morata vurdu Berke'den. Arkadaşı içeride. Ön direğe doğru geldi. Çok ilginç bir an sonrasında. Osimhen düzeltti. Nefis bir hareket. Voleyi vurdu. İkinci hamle ve gol. Geldi. Caner sert bir top. Kafa ve gol. İşte Caner. Gerilerden gelen Lemina ortayı yaptı. Morata indirdi. Vurdu, attı golü. Yolladı topu. Kaan'ın ortası. Morata!